Türkiye'deki teknoloji tutkunlarının özlediği Oppo tekrar yeni yatırımcısıyla birlikte Türkiye'ye döndü ve Oppo'nun Türkiye'ye geri dönüşüyle birlikte ilk lanse ettiği akıllı telefonu Oppo Reno on bir F bu videoda inceleme konuğumuz oluyor. Herkese merhaba, İnceleme nokta co'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz Oppo bir süredir Türkiye pazarındaki faaliyetlerine ara vermişti. Ardından tekrar Oppo Türkiye'deki faaliyetlerine başladı. Oppo için bence Türkiye önemli bir pazar ve Oppo'nun global ölçeğindeki başarıları için de Türkiye'nin stratejik bir yer oynadığını düşünüyorum ve aslında Türk tüketicisi de Oppo'yu oldukça seviyordu. Bu yüzden Oppo'nun tekrar Türkiye'ye geri gelmesi de hem teknoloji tutkunlarını hem de kullanıcıları heyecanlandıran bir haber oldu ve bu videoda da Oppo'nun Türkiye'ye gelmesiyle birlikte lanse ettiği akıllı telefonu Oppo Reno on bir F'i inceleyeceğiz. Oppo Reno on bir F'i bir süredir deneyimliyorum. Telefonun kamera yeteneklerini test ettim. Hızlı şarj özellikleri, iddialı tasarımıyla oldukça şık görünüyor ve uygun fiyatlı da bir akıllı telefon. Gelin tüm detaylarını keşfedelim. Oppo'nun tasarımlarını her zaman sevmişimdir. Yine tabii bir süredir Reno modellerini görmedik. Tasarım tarafında birazcık değişiklikler olmuş ama temel hatlarıyla sade şık bir tasarıma sahip. Hemen burada kamera kısmının birazcık daha geniş olduğunu görüyoruz. Ve bu arada kamera çıkıntısı da çok yüksek değil. Bu da telefonu masa üstüne koyduğunuzda sallanmadan durmasını da sağlayacak tasarımsal bir detay. Aynı zamanda köşeleri yuvarlak, düz köşeleriyle de Oppo Reno on bir F oldukça güzel görünüyor. Telefonun iki renk seçeneği var. Biri palmiye yeşili, diğeri ise okyanus mavisi. Palmiye yeşili de aslında böyle lacivertle yeşil arasına kaçan oldukça hoş bir ton ve bence çok premium görünüyor. Okyanus mavisi de özellikle bu güzel yaz günlerinde içinizi açacak çok güzel bir renk seçeneği olmuş. Her iki renk seçeneği de oldukça iddialı ve güzel bir görünüme sahip. Oppo'nun manyetik partikül tasarımı ile birlikte doğal görünen arka taraftaki doku bu modelde de mevcut. Daha önce bazı Oppo modellerinde de bu tasarım dilini görüyorduk. Özellikle güneş ışığına doğru telefonu tuttuğunuzda buradaki partikülleri görüyorsunuz. Bu da aslında telefonun çok daha doğal, natürel görünmesini sağlıyor. Oppo Reno on bir F hafif de bir yapıya sahip. Telefon yüz yetmiş yedi gram ağırlığında ve yedi nokta elli dört milimetre inceliğe sahip. Yine büyük ekranına rağmen hem ince hem de hafif yapısıyla aslında beğendiğim bir akıllı telefon oldu. Şu anda tabii güneş ışığı altındayız. Ekranı size çok fazla gösteremiyorum ama detaylarda göreceksiniz. Bu büyük ince çerçeveli ekran yüz yirmi hertz tazeleme hızını destekliyor ve AMOLED bir panele sahip. AMOLED ekran paneliyle birlikte siyahları gerçek siyah olarak görüyorsunuz ve renkleri çok daha doğru, canlı bir şekilde Oppo Reno on bir F'in ekranında görebiliyorsunuz.
Bu da özellikle çektiğiniz fotoğrafları gerçek halleriyle görmenizi sağlıyor. Bu önemli bir detay. Ve tabii ki özellikle siyahların bol olduğu daha karanlık filmleri izlerken kendinizi çok daha fazla filmin içinde hissediyorsunuz bu müthiş ekran paneliyle birlikte. yüz yirmi hertz tazeleme hızda hem arayüzle gezinirken size çok akıcı bir görüntü deneyimi sunuyor, hem de özellikle oyun oynarken yüksek F P S değerlerinde ekranda görmenize yardımcı oluyor. Telefonun ekran gövde oranı ise yüzde doksan üç nokta dört. Yani buradan da aslında çerçevelerin ne kadar ince olduğunu anlayabiliyoruz. Bu ekran aynı zamanda H D R on Plus sertifikasına da sahip, daha parlak bir görünüme ulaşıyor ve eğer H D R destekli içerikleri izliyorsanız bu ekranda çok daha müthiş bir deneyim yaşıyorsunuz. Oppo Reno on bir F I P altmış beş suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikasına da sahip. Bu da olası su ve toz temaslarında telefonun hasar almamasına yardımcı oluyor. Bu test ederken altmış dakikalık bir yağmur testi gerçekleştirmiş ve altmış dakika yağmura maruz kalan telefonda herhangi bir sıvı teması olmadığı test edilmiş. Tabi burada size önerim şu: bu telefon su geçirmez demek değil. Lütfen mecbur kalmadıkça sıvı temasından kaçının ama olası kazalarda da böyle bir koruma sertifikasına sahip olduğunu videoda sizinle paylaşmak istedim. Oppo Reno on bir F için Türkiye'de portrede hep önde sloganını kullanıyor. altmış dört megapiksel çözünürlüklü bir ana kamerası var ve üçlü arka kamera dizilimine sahip. Telefonun altmış dört megapiksel çözünürlüklü ultra net ana kamerası, iki megapiksel çözünürlüklü makro kamerası ve yüz on iki derece açıya sahip ultra geniş açı kamerası bulunuyor. Aynı zamanda ön tarafında da otuz iki megapiksel çözünürlüklü bir selfie kamerası mevcut. Işığı, renkleri mükemmel bir şekilde dengeleyen kamera yapısına sahip olan Oppo Reno on bir F ile çektiğim fotoğraflardan oldukça memnun kaldım. Hatta şu anda oldukça doğal bir ortamdayız ve aslında doğanın tonlarını da çok iyi yansıtan fotoğraflar, videolar çekebildiğimizi söyleyebilirim. Fotoğraf sonuçlarına baktığımız zaman her bir ince detayın net bir şekilde görüldüğü ve bununla birlikte canlı tonlarda fotoğraf sonuçlarını Oppo Reno on bir F ile birlikte elde edebiliyorsunuz. Özellikle şehir manzarası ya da doğa çekimleri yapıyorsanız Instagram'da paylaşabileceğiniz harika fotoğraflar çıkaracaktır. Tabii portre konusuna da gelecek olursak Oppo portre fotoğraflar konusunda da her zaman iddialıydı. Bu telefonda uygun fiyatlı bir akıllı telefon olmasına rağmen yazılım başarısı oldukça iyi ve sizi tatmin edecek portre fotoğraf sonuçları ortaya çıkarabiliyor. Telefonun aynı zamanda makro kamerası da var. Detaylarına yaklaştığınız makro fotoğrafları da Oppo Reno on bir F ile birlikte çekebiliyorsunuz. Flash anlık görüntü özelliğiyle birlikte Oppo Reno on bir F ile hareket halindeki bir nesneyi, örneğin koşan bir sporcuyu, hareket eden bir arabayı çektiğiniz zaman Kareleri çok iyi bir şekilde yakalıyor ve bulanık olmadan fotoğrafı çok net bir şekilde yakalayabiliyor. Yine bu da segmentinde görmediğimiz başarılı fotoğraf yeteneklerinden biri. Video konusuna gelecek olursak Reno on bir F ile birlikte dört K çözünürlüklü videolar çekebiliyorsunuz. Tabii yapay zeka hayatımızın alanında ve Oppo Reno on bir F'te Generative A I desteğiyle gelen bir akıllı telefon. Generative A I'yi nasıl kullanıyor diyecek olursanız siz bir fotoğraf çektiniz ama fotoğraftan bir kişiyi kaldırmak istiyorsunuz. O kişiyi kaldırıp arka planı otomatik olarak doldurabiliyor. Böylelikle fotoğrafta görünmesini istemediğiniz objeler ve kişiler görünmeden fotoğrafın ana hikayesine odaklanabiliyorsunuz. Tabii bununla birlikte hem fotoğraf hem de portre çekerken yapay zeka yeteneklerini de kullanıyor ve sizin daha iyi sonuçlar elde etmenize yardımcı oluyor. Gelelim teknik özelliklere. Reno on bir F gücünü MediaTek'in Dimensity yetmiş elli işlemcisinden alıyor. iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı ve sekiz gigabayt RAM ile birlikte Türkiye'de satışa çıkıyor. sekiz gigabayt RAM kapasitesi artırılabilir sanal RAM teknolojisiyle birlikte günlük kullanım için bir hayli yeterliyken iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanında birçok fotoğraf, video ve uygulamayı hafızasına almaya yetecek kapasitede. Dimensity yetmiş ellide benim performansını beğendiğim segmentindeki iyi işlemcilerden biri. E, açıkçası çok iddialı mı? E, oyunlar konusunda özellikle çok iddia ortaya koyan bir işlemci olmasa bile Oppo Reno on bir F'in akıcı performansını koruyacak ve istediğiniz oyunları size oynatabilecek nitelikte güçlü bir işlemciye sahip. Oppo tarafından geliştirilen ColorOS'in en güncel sürümü ColorOS on dörtte çalışıyor. ColorOS daha önceki izleyicilerimiz bilir. Ben aslında Oppo markasını böyle çok yakından inceleyen bir içerik üreticisiydim ve ColorOS ile ilgili de paylaştığım birçok içerik var. ColorOS benim Android tarafında en beğendiğim sade, şık ve akıcı arayüzlerden bir tanesi. Bununla birlikte ColorOS'in beraberine getirdiği yenilikler de var. Telefon belleğini hep temiz tutarak sizin hep güncel bir performans almanızı sağlıyor. Tabii ColorOS'in getirdiği diğer avantajlar da var. Birazını da akıllı telefonunuzu elinize aldığınızda bol bol keşfedeceğinizi düşünüyorum. ColorOS'a gerçekten apayrı bir video çekmek gerekiyor. Oppo Reno on bir F beş G destekli de bir akıllı telefon, bunu da eklemiş olalım. Ve telefon altmış yedi watt hızlı şarj desteğine de sahip. Aynı zamanda kutu içerisinden şarj adaptörü, şarj kablosu ve kılıfı da çıkıyor. Kutu içerisinden çıkan şarj adaptörüyle birlikte çok hızlı bir şekilde Oppo Reno on bir F'i şarj edebiliyorsunuz. Telefon kırk sekiz dakikada yüzde sıfırdan yüzde yüze kadar şarj olabiliyor. Tabii ki yüzde yüze değil de yüzde seksene gelmesini isterseniz çok daha kısa sürede şarj olacaktır. yüzde seksenden sonra birazcık ısınmanın önüne geçmek için yavaşlıyor ama sadece on dakikada bile size yetecek şarj oranına Oppo Reno on bir F ile birlikte ulaşmanız mümkün. Telefonun aynı zamanda beş bin miliamper kapasiteli bir bataryası da bulunuyor. Sahip olduğu özelliklere göre beş bin miliamper batarya kapasitesi de oldukça yeterli. Oppo tekrar Türkiye'ye gelmiş oldu ve bu videoda sizlerle birlikte Türkiye'deki yeni Oppo modeli Oppo Reno on bir F'i inceledik. Aynı zamanda telefon bu arada Türkiye'de üretilmiş, kutu üzerinde de telefon Türkiye'de üretildiği ibaresi var. Özetle Oppo tekrar Türkiye'de Ve Oppo Reno on bir F'de bulunduğu fiyat segmentinde iddialı akıllı telefon modellerinden biri olmuş. Siz yeni Oppo Reno on bir F ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Oppo'nun tekrar Türkiye'ye gelişini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.